Biliyorsunuz ki Milli Piyango çekilişi yapılıyor. O gecede Milli Piyango bileti alınıyor. Günah mıdır hocam?
Allah Azze ve Celle mübarek kitabımızda hükümler ifade eder. Estağfirullah. Ya eyyühellezîne âmenû innemel hamru vel meysiru vel ensâbu vel ezlâm. Ey iman edenler! Kim oluyor bu? Allah'ın bir, Hazreti Muhammed'in peygamberi olduğunu kabul edip İslam'ı kabul edenler. Yani hitap bize, yabancıya değil.
Evet, Müslümanlara.
Yani ey Araplar, ey Türkler, ey Kürtler demiyor.
Ey iman edenler.
Ey iman edenler. Üzerime alıyorum bunu. Hamırdan, içkiden ve içkiye götüren her çeşit sarhoşluk verenden uzak durun. Vel meysir, bütün kumardan uzak durun. Peki ben bu kumarın başına ya Rabbi milli desem caiz olur mu?
Değil mi?
Olmaz.
Öyle de var.
Eğer böyle bir şey caiz olsaydı, bakınız peygamberimize bunlar yasaklandığı zaman şunu diyebilir miydi? Bunları yapmak iman edenler olarak size yasaklandı.
Hı hı.
Ama iman etmeyenlere satabilirsiniz. Böylece siz kullanmazsınız ama kullanmak için satabilirsiniz. Peygamberimizin Medine'de iktisadı kurarken ekonomik güce çok ihtiyacı yok muydu? Yahudiler vardı, Hristiyanlar vardı, paganlar vardı. Onları bunları satmasını izin vermiş olması gerekmez miydi? Amaç ekonomik kalkınma. Başına milli derdi, medeni derdi, yaptırabilirdi ama hayır. Bilakis Allah Resulü şöyle buyurdu. İçen, içtiren, getiren, götüren, servis edene kadar kınadı Allah Resulü ve durumun ne kadar zor olduğunu ifade etti. Demek ki başına milli gelince içki helal olmadığı gibi piyango da caiz olmuyor. Neden? Müge Hanım, biz din adamları halkımızın özel mahremiyetlerine çok vakıf oluruz. Psikiyatrlere ve hocalara insanlar dertlerini anlatırlar, rehberlik isterler. Çok yuvanın yıkıldığını gördüm. Bana bir şey olmaz deyip de mahvolanları gördüm. on yedi on sekiz yaşındaki evlatları babasının kahvede yapmış olduğu minik kumarlara özendiği için internetteki e, sanal sitelerde kumar oynayıp trilyonlarca borca giren insanları gördüm. Yuvalar dağıldı, aileler parçalandı. Demek ki Allah bir şey yasaklıyorsa فَاجْتَنِبُوهُ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
Vardır bir hikmeti değil mi?
Bundan sakının, sakının ki kurtuluşa eresiniz. Demek ki bizim içkiden, kumardan, faloklarından ve Allah'tan başkası adına yapılanların, kurbanların hediyelerinden uzak durmamız gerekiyor. Kim için? Kendi iyiliğimiz için.